İpek'in ısrarını anlamıyorum ki Selda. Niye ısrarla o evde hizmetçilik yapmak istiyor ki?
Kendi ayakları üzerinde durmak istiyor Handancığım. Ya ben de onun o evde hizmetçilik yapmasını, Nesrin'e, annesine hizmet etmesini istemiyorum ama hani dinletemiyorum. Sözün bittiği yerdeyim. Ne kendime ne de çocuklarıma hiç faydam yok.
Bir defa daha konuşmaz. Sonuçta sen onun annesisin. Önünde sonunda seni dinleyecek. Konuş, net tavrını koy Selda.
Ya anlamaya, dinlemeye hiç niyeti yok ki Handan. Ya o evde çalışınca ben de çok yaralanıyorum. Ya o sinsi cadı kim bilir ona neler yapıyordur. Ama işte söz dinletemiyorum. Ya telefonla aradım, telefonuma bakmadı Handan.
Yok, bir çözüm bulmamız lazım Selda, böyle olmaz. Bu kız kendi evinde hizmetçilik yapamaz Selda. Başka bir iş bulalım ona.
Ya bence onun bizim yanımızda kalması için ikna etmeye çalışalım. Ya bence İpek'in yeri yani benim yanımdır.
Selda'cığım, İpek bizimle kalamaz.
Ne demek kalamaz?
Yani şu an kalamaz. Sen delirdin mi? Her şey ortaya çıkar ya.
Ya korkacak, çekinecek bir şeyimiz mi kaldı Allah aşkına Handan? Ya ben Kerim'le boşandım, yuvam yıkıldı. Ya şimdi Kerim gerçeği öğrense bundan daha fazla ne yapabilir ki?
Selda'cığım, sen aklını başına toplar mısın biraz? Yıllarca bu adamın kucağına başkasının çocuğunu verip senin çocuğun dedin. Kerim sinirlenirse eğer bize yardımı keser, elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmaz, ben sana söyleyeyim.
Senin derdin para Handan. Ama kusura bakma ben İpek'e daha fazla haksızlık edemem. Kerim ne yapar ne eder ben bilmiyorum ama İpek'in daha fazla hırpalanmasına müsaade edemem Handan.
Selda'cığım, en azından bir süre bekle lütfen. Daha İpek duruma alışmadı. Bana söz ver, İpek alışana kadar hiçbir şey yapmayacaksın.
Tamam söz. İpek durumu kabullenene kadar Kerim'e hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama bari o evde yalnız kalmasın diye uğraşalım olur mu?
Selda, Hasan'ın sevgilisi Özlem değil mi?
Vallahi yüzünü çok iyi göremedim ama galiba oydu. Sen emin misin Özlem olduğundan?
Kesin o ya. Vay be. Hasan'ı aldatıyor mu şimdi?
Ne olacaktı ki? İlahi adalet.
Hasan'ın haberi var mı acaba? Keşke fotoğrafını falan çekseydim ya.
Saçmalama Handan Allah aşkına. Kızın zaten Hasan'la para için birlikte olduğu belliydi.
Ya erkekler nasıl bu kadar kör olabiliyor ben anlayamıyorum.
Gençliklerine, güzelliklerine aldanıyorlar işte.
Bak göreceksin Kerim'in sonunda böyle olacak. Adım kadar eminim. Hadi koşalım.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi yeterince sildin, camlar pırıl pırıl olmuş.
Sağ olasın. Vallahi çay gibisi yok biliyor musun?
Filiz, çok bunaldım. Biraz dışarı çıkalım mı?
Olur. Hava da güzel.
Tuğba'ya da haber ver. Biz yokken birilerinden didişip üzülmesin. Bugünlerde biliyorsun fazla üzüldü.
Evet, şu ara çok bunaldı.
Tamam, ben üstüme bir şey alayım, geliyorum.
Tamam.
Sen de al, üşütürsün sonra.
Ona neden kızamıyorum? Anneme yapılanları unutmamam gerek. Ama anneanneme kızamıyorum.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.